Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Instagram kanalımı, YouTube Instagram kanalımı bugün sizlere göstereceğim. Üçüncü videomuz olarak gösterdiğim bu videomda sizlere <clears throat> pardon, sizlere bu YouTube kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle zaten <clears throat> profilden de görüyorsunuz. Fettah HD, Fettah_HD.YouTube yazdığınızda bu profilde fotoğraf çıktığınızda buna basıp takip edebilirsiniz. Hemen Facebook hesabımı da göstereyim sizlere buradan. Bir de diğer kanaldan açıklamayı bırakmama gerek olmasın. Şöyle Facebook'a girdik. Şöyle arkadaşlar, Muhammed Gel olarak adım var. Şöyle şu profilde görebilirsiniz beni. Bu kanalı da takip etmeyi unutmayın. Böyle kanalı diyorum işte. Bu hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Facebook'la Instagram hesabımı gösterdim. Beni buradan takip ederseniz güzel olur. Ama en önemlisi burası. Buradan takip ederseniz o gün ne video geleceğini erkenden öğrenebilirsiniz. Görüşürüz.